Hare Krishna. Bugün şey hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bu pandemi, koronavirüs var ya, herkesi panikletti. Herkes panik içinde. Panik yok. İnsanları ya korkutma yerine onları nasıl, bu hastalıklara nasıl karşı gelmemiz gerekir, nasıl bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirmemiz gerekir, nasıl kendimizi korumamız gerekir. Bunları insanlara öğretmeniz gerekir. Sadece şu ülkede bu kadar vaka çıktı, bu kadar ölü var, şunlar bilmem dirildiler. Bunları şey yapınız. İnsanları korkutma yerine nasıl kendimizi tedavi edebiliriz, koruyabiliriz? Bunları öğretmemiz gerekir. Bir tanesi bu şey başlanmadan önce koruma amaçlı ben şey yapıyorum. Bu çok çok önemli ve lütfen dikkat ediniz. Bu ağız ve boğaz bölgenizi alkalik pozisyona getirmeniz gerekir. Asit değil. Virüs için en kötü ortam alkalik ortamıdır. Dolayısıyla tuzlu suyla gargara yaptığı zaman pH, ağız ve boğazdaki pH değerini değişiyor. Ve bu şekilde bu bölgeyi her gün bunu yaparsanız alkalik pozisyona getiriyor. Ve virüsün çoğaltmasına fırsat vermiyor. Bunu her gün alışkanlık haline getiriniz. Özellikle ve özellikle sabah ve akşam. Yani evden dışarıya çıkmadan önce zamanınızı zaten fazla almaz. 2-3 dakika, 5 dakika diyelim. Ve eve döndükten sonra mutlaka hemen tuzlu suyla gargara yapınız ve ağzınız ve boğazınızı alkalik pozisyona getiriniz. Bu şekilde yani ilk günlerde izin vermeyelim bu virüs buralarda çoğalsın. Çünkü buradan başlıyor. Burun deliklerinizi her zaman nemli tutmanız gerekiyor. Kuru olduğu zaman direkt içeriye giriyor. Ama nemli olduğu zaman orada yapışıyor. Ve sonra da biliyorsunuz boğaza gidiyor. Ve ilk şeyler ne oluyor? Gıcıkma ve sonra da ağrı. Burada bir hafta kalıyor, çoğalıyor. Sonra da nefes boruyla akciğere geçiyor. Bunlar kademe kademe şeyler var. Yani burundan Boğaza. Ondan sonra bir hafta kaldıktan sonra yavaş yavaş ateş çıkıyor. Sonra da yavaş yavaş akciğerinize giriyor. Şimdi arkadaşımıza o tepsiyi getirecek. Beraber yapacağız ve her gün bunu uygularsanız kendimizi bu şekilde koruyabiliriz. Bu ne? Tuz. Bu ne? Kaşık. Çay kaşığı değil. Tatlı kaşığı değil. Anladınız mı? Bazen bu şeyde tuzlu su. Bu kadar mı? Bu değil. Bakınız güçlü bir alkalik pozisyona getiriyoruz. Bu nedir? Kavanoz. Alacağız bakınız. Bir. Ne kadar şey. İki. Vah vah. Üç. Sonra bu nedir? Su. Boşaltıyoruz. Anlatıyorum size. Şimdi çalkalıyoruz. Hazm olsun. Yani cazb olsun. Virüs asitli ortamda çoğalıyor. Alkalik en kötü ortamdır ve çoğaltmasını engelliyor. Dolayısıyla tuzlu su. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra çok daha etkili oluyor. Çünkü buradaki bakterileri, bilmem şeyleri orada temizliyor. Sonra bunu alacaksınız, gargara yapacaksınız. Çeneyi iyice geriye getirmeniz gerekir. İyice gargara yapacaksınız. 20 saniye, 30 saniye. Sonra daha etkileyici olmak için ağzınızda 1, 2, 3 dakika tutunuz. Bu daha etkileyici. Tembelliği bırakınız. Biraz daha zaman koyunuz. Yok acele etmem gerekir, fırlatmam gerekir, dışarıya gitmem gerekir. Anladınız mı? Biraz bekleyiniz. Buna 5 dakika sonra dilinize yanmaya başlarız, hissiz oluyor. Ve böyle tuzlu olduğu için kurutuyor ağzınızı. Ama çok iyi geliyor. Dışarıya çıkmadan önce bunu yapınız. Eve gelir gelmez yine de tekrar çalkalayınız bununla. Ve sonra da bu hepsini boşaltmayacağım. Bu haftalarca, günlerce durabilir. Dediğim gibi eğer biraz daha içeriye giderse, daha derine giderse onlara başka bir yöntem size söyleyeceğim. Bunlar çok etkileyici. Ama genel olarak bağışıklık sisteminizi güçlendiriniz. En önemli şey nedir? Stres. Stresli olduğu zaman bağışıklık sisteminizi çökertir. Dolayısıyla hiç stresli olmayınız. Şimdi bugün bu kadar. Bu tür programlardan keyif ve zevk alıyorsanız <laughs> hareket olabilir, felsefe olabilir, din olabilir, öz olabilir, meditation, nefes, yemek, kilo almak, kilo vermek, stres, aklınıza ne gelirse. Bu tür programları seviyorsanız beni her zaman söylüyorum, beni takip ediniz anacığım babacığımlar. Lütfen tuşa basınız. <laughs> Üye olunuz, soru sorunuz, karşı geliniz. Ne yapmak isterseniz de yapınız. Siz bekliyorum.